Özel halk otobüsünde bu kez yolcu sayısı tartışması çıktı. otuz kişi de olsa beni alacaksın diyen yolcu şoförü çileden çıkardı. Tartışma uzadı da uzadı.
İsterse otuz kişi olsun.
Almam.
Alacaksın.
Almayacağım.
Gelin o zaman köye. Adamı canını sıkma.
Ne sıkma ya?
Şoför kuralı hatırlattı, o umursamadı. Otobüste beni nasıl almazsın kavgası çıktı.
Dokuzuncu kişiyi alamıyorum. Sen diyorsun ki otuz kişi de olsa ben alacaksın diyorsun.
Toplu taşıma araçlarında ayakta yolcu sayısı artık sınırlı. Malatya'daki özel halk otobüsünde bir kişi o sınırı aşmak istedi.
Sekiz tane ayakta yolcu olması gerekiyor.
Kardeş otobüs boştu.
Ara boş muydu?
Kişi boştu.
Kamera otur o zaman, kamera kayıtlarını açacağım.
Yolcu sayısının az olduğunu iddia etti, kalabalık da olsa alacaksın dedi. Şoför çileden çıktı.
Bu altmış beşlik, tamam mı? Alamıyorum, yasak dörtten sonra. İddia ediyor, zorla bineceğim diyor. Bu arkadaş da ayakta sekiz kişiden fazla dokuzuncuyu alamıyorum. Tamam mı? Bu da diyor ki ben beni niye almadın diyor.
Değildi. Değildi.
Ben şikayetçiyim.
Otobüse ben baktım. Değildi. Almadı.
Şikayetçiyim. E diyor ki otuz kişi de olsa alacaksın diyor.
Niye almayayım?
Yolcu kişi sınırlamasını anlamamakta ısrarcıydı.
Körfez'den bu tarafta boştu.
Boş değil, dokuz kişi vardı ayakta.
Ben otobüse yoktu lan.
Ben niye almıyorum seni? O zaman otur.
Niye oturam kardeş?
Gidek kamera.
Niye?
Hiç kimseyi alamam abi. Kural neyse o.
Sonunda vazgeçti, kavga sona erdi.
Gelsin kameraya baksın dokuz kişi var mı köprüde?
Ya gö- göstereceğim sana diyorum.